De onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda akıllı çay bardağı 3'ü çekiyoruz. 2 gündür video atamıyorum. Bunun sebebi var. İnternet dolayısıyla atamadım şu anda. Başlıyoruz. Ne çekelim? Yani daha doğrusu ne tutalım?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Şu anda hiçbir şey aklıma gelmedi. Var.
Bastı mı?
Bozuk para olsun arkadaşlar.
Ha, basmadım mı daha?
Elinde tutman gerekir mi? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Ortalama bir mutfakta bulunabilir.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Emin değilim diyeceğim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Ortalama bir, evet.
Ha, tamam.
Bu şey eğilip içilebilen bir şey mi? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulam...
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Buna yuvarlak mı deniliyor? Evet, yuvarlak.
Ya sen bana bir...
Uzun ve ince bir şey mi bu? İnce ve uzun, dikdörtgen değil ama burada öyle bir şey dememiş.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Emin değilim diyeceğim. Bu şey esnekle yumuşak mı? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Bu şeyin deliği var mı? Hayır. Hareketli bir parçası var mı? Hayır. Kırılmadan ya da dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi?
Ha, tamam, yaklaştım.
Ne diyor bu ya? Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Yani alırsın yani. Daha çok kadınlar mı kullanır? Evet. Hayır tabii ki de. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bir şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Emin değilim diyeceğim. Şimdi cevabı düşün.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ha, bildin evet. O bozuk para.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Bir oyuna daha varım tabii ki. Ne olsun arkadaşlar? Bilemeyeceği bir şey olsun. Bilemeyeceği bir şey olsun. Mıknatıs olsun arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hemen başlayalım. Büyüklük olarak mikrodalga fırına sığar mı? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunur mu? Hani mutfağın saati falan vardır. Takarsın da hani öylece bulunmaz. Hayır diyeceğim.
Cebinde taşıyabilir misin? Cebinde taşırsın yani, evet.
Dur bakayım biraz.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mı? Buna yuvarlak mı denilir? Emin değilim diyeceğim.
Bildim galiba. Den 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 den. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
Birine hediye olarak verebilir misin? Yani niye veresin ki? Verme. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Sıkınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi? Hayır.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekliyorum.
Ve gördüğünüz gibi halen kasıyor. Sivri ucu var mı bu şeyin? Bu arada Max Payne çekmememin sebebi kasıyor. Neden bilmiyorum.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Sivri ucu var mı bu şeyin? Hayır.
Bastım.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Yani evet. Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. Genellikle beyaz renkte mi? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim diyeceğim. Kulaklık düştü. Kırılmadan katlanılır mı?
Dur bakayım biraz konsantre ol.
Hayır. Bu şeyin deliği var mı? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınabilir mi?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ya da manavdan satın.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Emin değilim diyeceğim. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır. Bu şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Evet. Uzun ve ince bir şey mi? Evet. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi? Yiyip içilebilen bir şey mi? Hayır. Ben niye düşündüm bunda ya? <laughs> Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı?
Dur bakayım biraz konsantre.
Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bu arada pil derse saymam, kalem pil desin. Zaten bilemedi. Evet diyelim hemen. Kalem pil.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Bir tane daha oynayalım.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Şöyle bir şey yapalım. Ah tamam. Evet. Ne seçelim? Ne seçelim? Buldum arkadaşlar. Satrançta piyon olsun. Şöyle lambamı yakayım. Ha. Burası şu anda ne oldu? Soru 24 diyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır dedim. Acaba neydi bu? Ne bildim.
Bildim bil. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Başlayalım. Tamam. Piyon tutuyorduk. Büyüklük olarak mikrodalgaya sığar mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi...
Evet. Ortalama bir mutfakta bulunur mu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Cebinde taşırsın. Evet. Yumurtadan daha küçük. Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mı? Hayır. Birine hediye olarak verilmişse satranç verebilirsin ama piyonu veremezsin.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Sivri ucu var mı? Hayır. Kırılmadan katlanır mı? Hayır. Hareketli bir parçası var mı? Hayır. Esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Çalışma masasında bulunur mu? Emin değilim diyeceğim. Satranç çalışıyorsan bulunur yani. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi?
Sen düşün düşün.
Hayır diyeceğim.
Otur otur. Ha.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet.
Vallahi senin kafa...
Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satın alınabilir mi?
Ha tamam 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 tamam, yaklaştım.
Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Beyazı da var ya da ama eşitler.
Dur bakayım.
Genellikle değil yani. Su ile yıkanılır mı? Su ile yani yıkarsın.
Ya sen bana bir yerden...
Bu şeyin deliği var mı? Alttan bir deliği var ama bazılarında olmuyor. Emin değilim diyeceğim.
Bildim galiba.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır.
Uzun ve ince bir şey mi bu? Emin değilim diyeceğim. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Bitki, hayır. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi var? Hayır. Vücudun bir parçası mı? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır? Hayır. Bu şey yiyilip içilir mi? Hayır. Bu arada 28. sorudayız. Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi?
Bildim galiba.
Hayır.
Den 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 den. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Tamam. Silgi, taş mı? Bilemedim. Evet, piyon.
Tamam.
İtiraf et. Bilemedim. Her neyse tekrar oyna diyeyim. Buraları zaten boşver.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Ne olsun?
Hadi başlayalım.
Şu an etrafıma bakıyorum ki ne desem acaba? El feneri olsun arkadaşlar. Evet. Büyüklük olarak mikrodalgaya sığar mı? Yani evet. Ortalama bir mutfakta bulunur mu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Evet. Bazıları ama bazıları. Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Birine hediye olarak verir misin? Emin değilim diyeceğim. Çünkü anlamsız bunu hediye verirsen. Su ile yıkanılır mı? Hayır. Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Emin değilim.
Ha tamam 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 tamam. Ya.
Genellikle dört köşesi mi var? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı mı var? Yani ona sap denilir mi? Evet diyelim.
Dur bakayım.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Emin değilim diyelim. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Sivri ucu yok. Deliği yok. Bir yatak odasında bulunur mu? Yok. Neden bulundurasın ki? Düğmesi var mı bu şeyin? Var. Evet.
Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek için kullanılmaz. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilmişsin, evet. Ben bunu bilemez zannetmiştim ama bildim.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Yokum çünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Eğer yorum atarsanız yorumunuzu kalplerim. Görüşürüz. Görüşmek üzere.